Ayak masajı öncelikle eflöraj manipülasyonuyla ısıtılır. Öncelikle iç tarafı on tekrar, eğer soğuksa yirmi tekrar kadar yapılır. Sonra dış tarafı aynı şekilde topuk kavranarak ve taban kısmı yine aynı şekilde ısıtılır. Ardından stretching dediğimiz çekme hareketleri uygulanır. Evet, kendi elinizden destek alarak ayak tabanını ikiye bölüyoruz ve sol tarafa sol elimiz hakim oluyor. Topuğa kadar friksiyon manipülasyonu uyguluyoruz. üç tekrarla yapabiliriz. Ardından el değiştirip yine elimizden destek alarak sağ elimizle ayak tabanının sağ tarafına friksiyon uygulamalarımızı gerçekleştiriyoruz. Bilek etrafında bu şekilde bir daire çizilerek bilekte oluşan ödemleri dışarıya doğru atabiliriz. Ardından tendon, aşil tendonunu çapraz bir baskıyla gerdirebiliyoruz. Yine ayak tabanı, el dışı uygulamalarımız oluyor. Ve ardından topuklar. Topuklar vücut ağırlığının yüzde ellisine hakim olarak bir baskı taşıyor. O yüzden rahatlatmaya oldukça ihtiyaçı var. Öncelikle sağ ve sol elimizle sıktık ve iki elimizi kenetli bir şekilde de tekrardan kuvvetlice sıkabiliriz. Bu şekilde bir ayak masajı uygulaması yapılır.